Selam dostlar. Bugün burada Türkiye'nin savunma sanayisiyle ilgili son gelişmeleri paylaşmak ve biraz sohbet etmek için toplandık. Çünkü bu konu sadece bir haber değil, aynı zamanda bizim geleceğimize de dokunuyor. Bakın, son yıllarda Türkiye'nin savunma sanayisinde attığı adımlar gerçekten etkileyici. Ülkemiz sadece kendi güvenliğini sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda dünya sahnesinde de ciddi bir rol oynuyor. Ve bu videoda tam da bunu kutlamak için burada. Şimdi gelin, birlikte Türkiye'nin savunma sanayisinde neler olduğuna bir göz atalım. İlk olarak yerli ve milli projelere ne dersiniz? İşte burada Türk mühendislerinin ve teknisyenlerinin özverili çalışmalarıyla ortaya çıkan harika ürünler var. İnsansız hava araçları, yerli tanklar, elektronik harp sistemleri. Adını sayarken bile gurur duyuyorum. Çünkü bunlar sadece birer ürün değil, aynı zamanda bir milletin azmi ve yeteneğinin bir yansıması. Ve tabii ki unutmayalım ki bu yolculukta uluslararası işbirliklerinin de büyük bir payı var. Türkiye, dünya sahnesindeki diğer ülkelerle işbirliği yaparak sadece kendi sınırlarını değil, aynı zamanda tüm dünyayı daha güvenli bir yer haline getirmeye çalışıyor. Geleceğe dönük olarak Türkiye'nin savunma sanayisindeki vizyonu gerçekten heyecan verici. Yapay zeka, otonom sistemler, uzay teknolojileri, ileride neler olacağını hayal etmek bile heyecan verici. Sonuç olarak Türkiye'nin savunma sanayisindeki başarıları sadece birkaç proje veya ürünle sınırlı değil. Bu, bir milletin azmi ve kararlılığıyla şekillenen bir hikaye. Ve bu hikayenin bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Evet, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Türkiye'nin savunma sanayisindeki ilerlemeleri takip etmeye devam edin ve unutmayın, geleceğe birlikte yürüyoruz.